Bir apartmanın içerisinde duran bisikleti çalan hırsız güvenlik kamerasına yakalandı. Bisiklet sahibi Hasan Şen'in bisikletini bıraktığı yerde görememesi ve güvenlik kamerasını kontrol etmesiyle ortaya çıkan olayda Hasan Ş. Hırsızın rahat tavrı ve bina içerisindeki çok sayıda bisiklet arasında seçim yaparak bisikletini çalması karşısında şaşkınlığa uğradı. Üçtutlar Mahallesi Ahçılar on sekizinci Sokak üzerinde bir binada meydana gelen olayda binanın içine giren hırsız koridora bırakılan çok sayıda bisikleti kontrol ediyor, birisini gözüne kestiren hırsız bisikleti alarak apartmandan çıkıyor. Bisikletini yerinde bulamaması ve kameradan çalındığını görmesi üzerine polise haber veren Hasan Ş., bisikletini çalan kişiden şikayetçi oldu. Kamera kayıtlarını inceleyen polis şahsı yakalamak için çalışma başlattı.